Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Alex de Souza, Brezilya'da katıldığı bir radyo programında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Fox Sports'a konuşan Brezilyalı efsane, oynadığın en iyi takım hangisiydi sorusuna Luxemburgolu Cruzeiro, Zico'lu Fenerbahçe ve bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Palmeiras gerçekten çok güçlüydü. Benim için çok zor bir tercih ancak bunlardan birini seçmem gerekirse iki bin üç yılındaki Cruzeiro dönemini seçerim. Luxemburgo bizim için çok önemliydi. Onunla birlikte kupaların yanı sıra bireysel bazda da sınırlarımızı zorladık yanıtını verdi. Alex de Souza iki bin üç Cruzeiro'dan takım arkadaşları Edu Dracena, Maldonado ve Nobre ile Fenerbahçe'de de beraber forma giydi. Öte yandan Galatasaray'ın eski futbolcuları Felipe Melo ve Cris de iki bin üç Cruzeiro'nun kadrosunda yer alıyordu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.